Tabii öncelikle e, yani Covid mikrobunun, korona mikrobunun ülkemizde ve tüm dünyada yayılımıyla beraber e, bugüne kadar emeği olan binlerce, milyonlarca sağlık çalışanına biz teşekkür ediyoruz. Tabii bir taraftan Sağlık Bakanlığımız, Bakan Bey, yani Sayın Sağlık Bakanımız ve yetkililerimiz, Sağlık Bakanlığı yetkililerimiz, bürokratlarımız aşı olmayı teşvik ederken bir diğer taraftan da İstanbul'da, Ankara'da aşı karşıtı mitinglerin yapılması ve İzmir'de de aşı karşıtı mitingin yapılması ikili oynamaktan başka bir şey değildir. Bir taraftan aşı olun diye telkinlerde bulunuyorsunuz. Diğer taraftan yine mevcut hükümet ve valiliklerimiz vasıtasıyla e, verilen miting izinleriyle miting yapılmasını sağlıyorsunuz. Bu sağlıklı bir durum değil. Yani buradaki aşı karşıtı olan vatandaşlarımızın yaptığı eylemlerde vücut bana aittir, ister aşı olurum ister aşı olmam mantığıyla bir yaklaşımları var. Ama bu o şahısla, o kişiyle olan bir durum değil. Yani e, bir vatandaşın aldığı mikrop hepimizin bildiği gibi binlerce, milyonlarca vatandaşa hızlı bir şekilde yayılmasını getiriyor. İşte günümüzde biliyorsunuz yani aşı karşıtı olup da hayatını kaybeden iki tane sağlık çalışan doktor arkadaşlarımız oldu. Yani aşı karşıtı olması hasebiyle söylüyorum. Ama e, bunun yanında yine şu an itibariyle yoğun bakımlarımızda bulunan hastalarımızın çoğunun e, aşı karşıtı olduğu, yoğun bakımdaki hastalarımızın çoğunun aşı yaptırmadığı da bir gerçek. Yani bu aşıların e, yani ifade ediliyor ya işte faz çalışmaları yapılmadı, doğruluğu kanıtlanmadı gibi ifadeler var. Ancak zaman yok. Yani zaman olmadığı için yani bunun acilen kullanılması gerekiyor. Belki de bu aşılar çıkmasaydı, yani ülkemize gelen Sinovac, BioNTech gibi aşılar olmasaydı belki şu an itibariyle bizim ülkemizde de binlerce, belki on binlerce, belki yüz binlerce vatandaşımız hayatını kaybedebilirdi. Yani bu vatandaşın kendi beden benim bedenim aşı olmak istemiyorum demesiyle kurtulacağı bir durum değil. Burada valiliklerimizin e, kesinlikle bu tür eylemlere izin vermemesi gerekmektedir. Çünkü vatandaşın sağlığı, e, yani toplumsal sağlığı korumak Sağlık Bakanlığı'nın, mevcut hükümetin ve devletin asli görevlerindendir. Şimdi biz e, hükümet yetkililerinden, devletten şunu bekleriz. Yani tek ifade, aşı olun ifadesi. Şimdi bir taraftan Sayın Sağlık Bakanımızın aşı olun telkinleri yapılırken bir taraftan da aşı karşıtlarını valiliklerimizin e, izin vermesi ikili oynamaktan başka bir şey değildir. Bu izin yani sonuçta aşı olmak istemeyenler aşı olmasın, e, hastalık yayıldığı kadar yayılsın, hayatını kaybedenler kaybetsin. Ya bu manaya geliyor. Yani böyle bir e, iznin verilmesi doğru bir yaklaşım değil. Yani sonuçta Sağlık Bakanlığı'nın da mevcut hükümetin de asli görevi nedir? Vatandaşın sağlığını korumaktır.
Tabii aşıyla ilgili e, pek çok yorum var. Hepimizin bildiği gibi işte yapay mikrop bilmem ne şeklinde. E şimdi Siyonizm sıvısı dendiği zaman bakın aşılamasını ilk bitiren ülke yanlış bilmiyorsam eğer İsrail. E, Siyonizm dediğinizde İsrail e, aklımıza geliyor. Doğrudur herhalde tüm dünyada. E, şimdi İsrail kendi aşılamasını bitirdi. BioNTech aşısı yaptı. E, onların kendi ırkının geleceğini ne kadar hassas olduğunu tüm dünya bilir yani. E, şimdi İsrail kendi aşısını yapmışken, e, aşılanmadık vatandaşını bırakmamışken, iki kez ikinci, üçüncü dozlarını yapmışken e, bunu Siyonizm sıvısı olarak lanse etmek, yani içinde ne olduğunu bilmiyoruz demek bugünün bilimsel gerçekleriyle uyuşmamaktadır. Yani bu e, aşı şu an bizim tutunabileceğimiz tek daldır. Başka alternatifimiz yok. Keşke farklı alternatifler olsa bizim bu mikroptan kurtulmamızla ilgili o alternatifleri de değerlendirebilsek. Yani bilim adamlarımızın bu konuda söyledikleri önemlidir. Ee, bizce bilim adamlarımız ne diyorsa, Sayın Sağlık Bakanımızın ne diyorsa o çerçevede hareket etmekte büyük yarar vardır. Ee, Sayın İzmir Valimizden şunu istirham ediyoruz. Yani bu miting, e, mitingi yapan vatandaşların kendi bireysellikleriyle alakalı değil, toplumun sağlığıyla alakalı bir konudur. Bundan dolayı e, bu tür mitinglere izin verilmemesi gerektiğini düşünüyoruz.